Karşısında susmayan, baskılara boyun eğmeyen, umut biziz, umut sizsiniz, çare biziz, çare sizsiniz diye haykıranlar, tüm eğitim emekçilerinin sesiyiz diye haykıranlar, bugün alın teriyle, emeğiyle bu ülkede sömürülenler adına bugün bir işaret fişeği. Bugün buradan, Kocaeli'den yakan siz değerli dostlarıma hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Değerli mücadele arkadaşlarım, bu bir çağrıdır. Bu tüm ülkedeki emekçiler adına çağrıdır. Çiftçiler adına çağrıdır. İşçiler adına çağrıdır. Bugün eğitimin yükünü çeken tüm eğitim emekçileri adına çağrıdır. Bu yandaş bir sendikanın değil, bu teslim alınan bir sendikanın değil, bu gerçek bir sendikanın eğitim için çağrısıdır. Bizler geleceğin mimarı, eğitimin asli unsuru eğitim emekçileriyiz. Birilerinin hiç dilinden düşürmediği o yeni Türkiye'nin görmezden gelinenleri, sefalete itilenleri, itibarı ve hakları yok sayılanlarız. Ve bugün bıçağın kemiğe dayanmakla kalmadığını, artık kesmeye başladığını haykırmak, barınamıyoruz, geçinemiyoruz, yaşayamıyoruz demek için buradayız. İktidarın öncelikleriyle ülkenin ve yurttaşların ihtiyaçları arasındaki makas her geçen gün açılmaktadır. Göz göre göre ekonomik buhrana sürüklenen ülkemiz emekçiler için bir hayatta kalma yarışının platformuna dönüşmektedir. Memur ve memur emeklisinin iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte alacağı ücretlerin belirlendiği yedinci dönem toplu sözleşmesi ülkemizde her şey durmadan pahalanırken insan emeğinin günden güne ne kadar ucuzlaştırıldığının, kamu emekçisinin yöneticiler gözünde ne denli değersiz olduğunun göstergesi olmuştur.
Çetelere değil, emekçiye bütçe. Çetelere değil, emekçiye bütçe.
TÜİK'in paralel evrendeki Türkiye'ye bakarak belirlediği enflasyon oranları, göstermelik görüşme masası, kapalı kapılar ardında toplantılar, sarı sendikaların mikrofonlar önünde dostlar muhalefette görsün tadında göstermelik itirazları, yapısı nedeniyle zaten adil olması beklenemeyecek olan kamu hakem, hakem heyetinin devreye girmesi derken müzakere değil müsamere yapılmıştır. Ve perde kamu emekçisinin sefalet kararıyla kapanmıştır.
Sadece insanlık onuruna yakışır bir ücret değil, insanlık onuruna yaraşır koşullarda çalışma hakkımız da gasp edilmiştir. Çalışanların haklarının birer birer elinden alındığı, kamu çalışanlarının toplu sözleşme masalarında satıldığı bu süreçte iktidar Eylül ayında orta vadeli program, on altı Ekim'de on ikinci Kalkınma Planı, en son yirmi Ekim'de Merkezi Bütçe Kanun teklifini açıklamış ve yine emeği emekçilere hedef almıştır. Artık insanlar günlük ihtiyaçlarını bile borçla karşılarken Bakan Şimşek enflasyonun ücretlerdeki artış yüzünden arttığını, bunu önlemek için de hedeflenen enflasyona göre ücret artışı yapacaklarını söylemiştir. TÜİK'in rakamları dahil gerçek enflasyonu yansıtmazken hedeflenen enflasyona göre artış yapacak olması açlık sınırının altında ücretle yaşamaya mahkum edilen halkın elindeki avucundakine de göz dikilmesi anlamını taşımaktadır. Düşük kredi faizleriyle yandaşlarına büyük kaynaklar aktaran iktidar bunun yükünü enflasyonun sorumlusu değil, mağdur olan emekçiye, emekliye yani dar gelirli vatandaşların sırtına yüklemek istemektedir. Okullarda çocuklarımız aç karnına ders dinlerken, temiz olmayan suyu musluklardan içmek durumunda kalırken, okul kantinlerinde bir tost, bir ayran elli lirayı aşmışken, okul yemeğini kaldırarak emekli olmasına rağmen çalışmak zorunda bırakılan emekliler ikramiye verilmeyerek tasarruf edilmeye çalışılan yerin yine emekçiler, yine bu ülkenin çocukları olduğunu görüyoruz.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Yanlış ekonomi politikalarının sonucu olan enflasyonu düşürmek için programımıza destek verin diyerek yine vatandaştan fedakarlık beklenmektedir. Tüm kamu emekçileri gibi eğitim emekçileri de barınamıyor, geçinemiyor, haklarına kavuşamıyor. Ailesinin ihtiyaçlarını gideremiyor. Her ay borç batağına biraz daha batıyor. Yanlış politikalar nedeniyle toplumda hak ettiği saygıyı göremiyor. Gerçek iktidarın öğretmenler gününde ezbere söylediği süslü laflarda değil. Gerçek Milli Eğitim Bakanlığı'nın havuz medyasında tarif ettiği yalancı pembe tabloda değil. Nedir asıl gerçek olan? Eve boynu bükük, derslere düşünceli giren öğretmenlerdir. Nedir gerçek? Daha ayın ortasında ay sonunu kara kara düşünmeye başlayan eğitim emekçileridir. Artık yaşanabilir bir emeklilik hayalini bile bizden çalındı. On yıllar boyunca insan yetiştirmiş eğitim emekçilerinin emeklilikte bile çalışmak zorunda kaldığı gerçeğidir.
Bakın, öğretmenler bizim zamanımızda kalkındı diyen iktidarın söyledikleriyle gerçekler arasındaki farka bakın. Konfederasyonumuz Birleşik Kamu İş'in Ekim ayı için yaptığı araştırma ortaya koyuyor ki dört kişilik bir aile için açlık sınırı geçen ayın neredeyse iki katı artış göstererek on beş bin dört yüz yirmi liraya yükselmiştir. Yoksulluk sınırı ise kırk üç bin lirayı aşmıştır. Üstelik bu rakamlara ülke genelinin ortalamasıyla bile sekiz bin lirayı aşan kiralar, seçim öncesi bulunduğu söylenen devasa rezervlere rağmen cep yakan doğalgaz fiyatları da dahil değildir. Peki işe başlayan, yeni başlayan bir öğretmenimiz ne kadar ücret alıyor? yirmi iki bin sekiz yüz yirmi lira. Bu ne demek? Matematik bilmeyenlere göz göre göre öğretmenin rahatı yerindeymiş gibi bir algı yaratanlara anlatalım.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Öğrenci yetiştirip ülkenin geleceğine katkı sunsanız da, devlete fedakarca hizmet etseniz de, eğer kiralık bir evde oturuyorsanız dört kişilik ailenin açlık sınırında altında bir ücretle geçindirmek zorundasınız. Bu ne demek? İşe yeni başlayan bir öğretmenin nefes alması mümkün değil demek. Öğretmene lütufmuş gibi sunulan bu ücret zammı soğanın, tuvalet kağıdının, sıvı yağın aldığı zamın üçte biri bile etmiyor. Eğitim emekçileri borç içinde. Borçla borç çeviremez halde. Nefes alamaz, yaşayamaz, yaşatamaz halde. Gerçekler budur ve bu gerçekleri değiştirmek zorundayız, değiştireceğiz. Bu duruma çözüm üretmekle yükümlü olan Milli Eğitim Bakanlığı ise tüm bunları beyaz önlük gibi dayatmalarla, yeni model mülakatlarla ve süslü açıklamalarla geçiştiriyor. Bakandan bakana çelişen açıklamalar yapan bir eğitim yönetimiyle karşı karşıyayız. Okulların tatil kararları için bile eğitim bileşenlerine danışmayı bırakın, önceden haber vermeye bile zahmet etmeyen bir eğitim yönetimi kabul edilemez. Eğitim sadece eğitimcilerle verilebilecek dünyanın en kritik işlerinden biriyken okullara pedagoji bilmeyen ve kim olduğu bilinmeyen din görevlilerini doldurmanın yöntemi olan ÇEDES gibi protokoller asla kabul edilemez.
Susma, haykır, Ç D S, hayır. Susma, haykır, Ç D S, hayır. Susma, haykır, Ç D S, hayır.
Türkiye laiktir, laik kalacak.
Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak.
Eğitimi daha da gericileştirmek için temel araç haline getirilen ve onlarca yardımcı kitapla bile yamanamayan müfredat ile ilgili öz eleştiri vermek yerine hala tutarsız açıklamalar yapan bir eğitim yönetimi kabul edilemez. Öğrenciler eğitim göremiyor. Eğitimciler yaşayamıyor. <clears throat> Öyle bir eğitim atmosferi oluşturuldu ki tarikatlardan başka kimsenin yüzü gülmüyor. Bu kabul edilemez. Ülkedeki bu ağır ekonomik şartlara, sosyal devlet icraatlarının azlığına rağmen bin bir zorlukla üniversite okumaya çalışan gençlerimize yeteri kadar barınacak yurt dahi yapmamak, bu yolla onları cezaevi hücresi gibi odalara, tarikat yuvalarına, potansiyel tabut olan asansörlere, kurtlu yemeklere mahkum etmek kabul edilemez. Etmedik, etmiyoruz. Eğitim İş olarak bizleri sefalete sürükleyen T İ S açıklanır açıklanmaz tepki göstermiş, okullarda ve iş yerlerimizden seslenerek bu rezaleti kabul etmeyeceğimizi söylemiştik. on beş Eylül'de yaptığımız bodro eylemlerinde ülkenin geleceğinin mimarı olan eğitim emekçilerine verilen ücretlerin ne kadar trajikomik olduğunu belgeleriyle göstermiştik. Tüm illerde standlar ve sembolik çadırlar kurarak, broşürler dağıtarak sesimizi yükseltmiştik. Ülkenin her alanında olduğu gibi eğitimle sarmalayan gerici, antidemokratik tavra karşı mesleki onurumuza, demokratik hak ve taleplerimize, çocuklarımızın laik, bilimsel, demokratik, parasız ve eşit eğitim hakkına sahip çıkmak için mücadelemizi ve sesimizi büyütüyoruz.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Dernek ve vakıf maskesi takan gerici yapılarla imzalanan protokollerle eğitim bilimine, pedagojiye, laik ve bilimsel eğitime taban tabana zıt, eğitim ve öğretim birliğine ve yasalarımıza açıkça aykırı olan ÇEDES ve benzeri projelere karşı çocukları korumak, vatanı korumaktır şiarıyla hareket etmeye devam ediyoruz. Eğitime ve çocuklarımıza sahip çıkıyoruz. Şimdi Kasım ayında eylemlerimize hız verdik. İlk üç gün iş yerlerimize kokartlarla giderek halimizle, taleplerimizle görünür kıldık. Artık bölge eylemleri yaparak yurdun dört bir yanında eğitim emekçilerine, demokratik kitle örgütlerine ve duyarlı yurttaşlara sesleniyoruz.
Bu eylemlik sürecinin en önemli iki durağı ise yirmi dört Kasım ve yirmi beş Kasım olacaktır. yirmi dört Kasım'da öğretmenleri hatırlayıp unutanlara yirmi beş Kasım'da Ankara'da hep birlikte büyük ders vereceğiz.
İşte sendika, işte eğitim iş. İşte sendika, işte eğitim iş. İşte sendika, işte eğitim iş.
yirmi dört Kasım'da atamızın huzurunda olacak, dünyada baş öğretmen ünvanlı tek lideri baş öğretmenimizi saygıyla anacak, iktidarın riyakar kutlamalarını reddedeceğiz. Halkımızla, öğrencilerimizle alanlarda olacağız. Tüm illerde Atatürk anıtlarının olduğu alanlarda baş öğretmenimize saygımızı sunacağız. Öğretmenlik mesleğini ayaklar altına almaya çalışan yöneticilerin riyakarla tebriklerini reddedeceğiz. Eğitimi gerici ve piyasacı hale getiren, eğitim emekçisinin haklarına ve itibarına sistematik biçimde saldırıda bulunan, yılın üç yüz altmış dört günü eğitim emekçisini görmezden gelen yöneticileri yılın bir günü sıralayacağı saf, sahte övgülere karnımız tok. Hatta kuşa çevrilen alım gücümüz nedeniyle karnımızın tok, tok olduğu tek alanda bu. Bizim sahte övgülere değil, hak ettiğimiz değeri görmeye, geçinebilmeye, barınabilmeye, nefes almaya ihtiyacımız var. yirmi dört Kasım'da, yani bizim günümüzde yurdun dört bir yanında bunu haykıracağız. yirmi beş Kasım Cumartesi günü ise eylemliliğimizin en önemli günü, eğitime ve eğitimciye yapılan hakaretlerin cevabı olacak. Düzenleyeceğimiz Büyük Ankara buluşmasında eğitim emekçisinin haksızlığa karşı nasıl tek yumruk olduğunu göstereceğiz. Anıtkabir'e giderek atamıza, baş öğretmenimize saygılarımızı sunacak, sonra alandan baş öğretmenin eğitim neferlerinin haksızlık karşısında nasıl tek yumruk olduğunu göstereceğiz. Dünya,
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
Dünyada baş öğretmen ünvanlı bir liderin kurduğu tek ülke olan Türkiye Cumhuriyeti, dünyada öğretmenlerin ve eğitim çalışanlarının en kötü koşul ve ücretlerde çalıştığı bir emek cehennemine dönüştürülmüştür. Buna izin veremeyiz.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Haklarımız için, taleplerimizi sağır kulaklara işittirmek için, tıpkı öğrencilerimize öğrettiğimiz gibi haksızlıklar karşısında sessiz kalmayacağımızı vurgulamak için yirmi beş Kasım'da başkentte buluşuyoruz. Unutulmasın, eğitim sadece bir faaliyet değil, her ülke için geleceğe uzanan en sağlam köprüdür.
Eğitim emekçisi sadece bir meslek uzmanı değil, geleceğin mimarıdır. Dolayısıyla yirmi beş Kasım'da başkentte haykıracağımız gerçekler sadece eğitim emekçisinin sorunları değil, aynı zamanda memleket meselesidir. Bu yüzden eğitim ve eğitim emekçisinin sorunlarına gözünü kapatmayan tüm siyasi partileri, tüm demokratik kitle örgütlerini ve ülkesi için iyi bir eğitim sistemi ve iyi bir gelecek düşleyen tüm yurttaşları yirmi beş Kasım'da aramızda olmaya, mücadelemize omuz vermeye davet ediyoruz. Eğitim emekçisinin nefes alamadığı bir düzende sağlıklı bir eğitim sistemi olamaz. Daha yeni kurulmuşken bile eğitimi vatan müdafasıyla aynı değerde gören büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyet ikinci yüzyılına eğitimi ve eğitimciyi bu kadar gerine plan atmış bir şekilde giremez. Gelin birlikte değiştirelim.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Geliyor arkadaşlar. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Evet, çevre illerimizden gelen şubelerimize, M Y K'mıza, alanı dolduran tüm üyelerimize katılım gösterdikleri için teşekkür ediyoruz. Diğer eylemlerde buluşmak dileğiyle arkadaşlar, sefalete boyun eğmeyeceğimizi, direneceğimizi, sesimizi her alandan yükselteceğimizi ıslıklarımızla duymayanlara, düdüklerimizle kulağı sağır olanlara bir kez daha haykırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu alanın güzelliklerini, renklerini, mücadelemizi daha da arttırmak için yirmi dört Kasım'daki iş bırakma eylemine desteğinizi bekliyoruz. yirmi beş Kasım Büyük Öğretmen Buluşması'nda da hep beraber olmak dileğiyle.
Sesine uyandım, ter içinde kaldım, uyku
Arkadaşlar, alanı önlüklerle terk etmeyelim, çıkarıp bırakıyoruz.
Vuruyorlar oysa bir şey yapmadı.
Evet, şubeye bekliyoruz arkadaşlar çay içmeye.
Sanki onlar hankı halkına.
Biraz